Yapıyorum bazılarını. Neyse, eksik isteyenler varsa onlara veririz. Bak da yapacak ama yapacak bir şey yok dediğim gibi. Yapacak bir şey yok. Bu ses duymak istemiyorum ya. Neyse. Neyse, sıkıntı yok. Çalış hocam. Biraz darara duyalım bu bölüm. Ondan sonra istediklerini vermeye çalışacağım. O da benim için bir challenge olur. Dilenci, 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 dilenci. Hatta istediğinden veriyorum dilenci. Seni biraz kudurtayım. Vermiyorum ya da veriyorum lan. Al. Dilencinin istediğinden verelim. Sen normal istiyormuşsun zaten. Al dilenci. Ver parayı hadi bakayım. Yallah dilenci yallah. Tamam, sana da verelim. Bugün en azından şöyle bir 16K kasalım. En azından 16K'yı geçeriz hatta ya. Bir 17K'ya kadar gideriz. Şu an seri seri üreteceğim çünkü. Şurada stoğumu yapıyorum. Evet, bundan isteyen var. Sana verdik. Sen şundan al, sen şundan al, sen şundan al. Hop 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 hop. Abi şu müşteri geliştirmesini hiç açmasa mıydık? Ne yapsaydık yani? Daha mı çok para katsaydık arka planda? Daha güzeldi sanki. Şu sesi duymak zorunda kalmıyorduk. Ne kadar oldu? 15K'ya doğru gidiyoruz. Çok çok iyi. Çok iyi. Sen de al. Kolayı da vereyim sana. Bak gelmiş dilenci. Hemen veriyoruz. Parayı da alıyoruz. Bak eksi 47 diyor. Yani bu ne demek? Aslında onun istediğini versek daha çok kazanacağız. Bizim için her zaman daha böyle verimli olacak, daha iyi olacak ama şu an ben sabırsızlanıyorum yani. Bu nasıl cümle kuramadım, üzgünüm. Üzgünüm, ben de bilmiyorum ne demek istediğimi. Aha, bu normal istemiş, hayret. Hayret, 17K olur mu? 16K gibi olacak bugün ama hadi bakalım hayırlısı. Heh, et koymadan döner yapılmaz. Bak fark ettiyseniz müşteriler hepsinde et istiyor. Zaten döner yiyecek birisi etsiz yemez hiçbir zaman. Diğer 3 malzeme arasında böyle seçim yapıyorlar. Sen de al şunu. Artık şey yapacağım böyle. En sonunda malzemelerini vereceğim. Yeni bir taktik geliştiriyorum. Daha çok para kazandıracağını düşünüyorum. Şimdi darara deyip duyuyoruz ya. Bu dararayı duymayacağız bir dahaki oyunlarda. Sar hocam. 2 dakika var. 16K'yı yaparız ya 2 dakikada. Tamam. Sana da verelim. Al şu bakayım şöyle. Sen de al. Abi oyunu bitirelim artık. Vallahi çok mutlu olacağım. Bitireceğim zaten. Ben arka planda gördüğünüz üzere bayağı para kastım. Onun için şu an çok böyle rahat rahat oynuyorum. Kasmadan sakin sakin oynayalım. Böyle artık yılbaşından önce şu oyun bir bitsin. Artık yeni yıla gireceğiz. Döner efsanesi bitmeyecek yani. 2025'e sarkmasını istemiyorum. Abi 4 bölümdür arka arkaya bu oyun final olacak dedim, olmadı. Ben artık dalga geçiyorsunuz zaten final olmadı falan diye. Artık bu sefer final. Kesin. Son kararım. Videoyu ilerletmeyin sakın. Final mi değil mi? Siz de sürprizle karşılaşırsınız. Final olduğunu şimdiden söyleyeyim hemen. Spoiler. Gelecekten geliyorum. Tamam. Sinirlerime hakim olmam lazım arkadaşlar. Profesyonel bir dönerciyiz biz. Zaaflarımızı göstermemeliyiz müşterilere. Dilenci sana da haram olsun. Bok ye dilenci. Tamam mı? Al sen de. Ne kadar oldu? 16. Tamam olacak, 16 olacak. Çok güzel, çok güzel. Bir tanesini vallahi eksik yaptım. Eksik isteyen varsa şak eline vereceğim.
Sen şundan istiyorsun. Al. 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 Al Arap bacı al. Al sen de. Bir tane vardı elimde. Git. 16K yaptık bu arada. Gayet iyi. Bir tanesini eksik yaptım mayonezsiz. Al ablam, yanlışlıkla yaptım ama olsun, sen yiyormuşsun.
Herhangi bir ben yiyebilirim.
Aferin abla sana. Sen zaten sandviç yiyorsun kardeşim sürekli. Bak bir tane de mayonezsiz ürettim ha. Ama yani sen hepsinden istiyorsun. Al kardeşim ye. Ye hepsinden ye. Şifadır ya. Ayırma yapılmaz ya. Tüm yemeklerden yenir. Yemek buldun mu yiyeceksin. Aa, 16 yaptık. Tamam çok güzel abi, çok güzel. 9K daha kastık bu sonraki. İşte oyunlarda bitiyor. Bu oyundan kurtuluyoruz çok şükür. Dilenci senden para almak istiyorum. Kaçamazsın. Lan dilencin... Bir de ben buna kek getirdim. Allah seni kahretsin dilenci. Bir de kekimi yedin ha. Bana 8 lirada zararı uğrattı. Abi inanılmaz, her türlü zarar ya. Yani varlığı zarar. Dilencinin varlığı bu oyunda zarar arkadaşlar. Buradan da parayı aldık. Ve 16.191. Güzel. Bugünlük ne kadar kazandık bir bakalım hemen. 2100 çok iyi. Biz günlük zaten 2000 kazansak oyunu seri bitiririz. Bugünkü müşterilerin istediği her şeyden hazırlayacağım abi. Yani bu ne demek? Bir şey istemiyorsa zorla yedirmeye çalışmayacağım. Mesela sen ne istemiyorsun? Patates istemiyorsun. Ben bir tane normal sarayım, tamam mı? Şimdi seninkini yapıyorum. Sen şöyle bir şey istiyorsun. Anladım ben senin dilinden. İki tane kola istiyorsun. Al hocam, bu senin istediğin, tamam. Bir tane de nar ekşisi istiyorsun. Full istiyorsun. Tamam, seninkini de yapıyorum. Ne değişecek? Ne fark olacak? Onu çok merak ettim şu anda. Hatta şu küçük isteklerinizi halledeyim ben sizin. Şu küçük istekler hallolsun. Sonra ondan sonra onlara odaklanacağız.
Tabii.